Esra Erol'da Fatih Aydın'ın annesi Rabia Aydın'ın düğün görüntüleri ortaya çıktı. Sevgilisiyle böyle evlendi. Türkiye'nin günlerce ekran başından takip ettiği Fatih Aydın olayının ardından anne Rabia Aydın'ın özel hayatta kamuoyunun gündeminde. 22 yaşındaki Fatih Aydın'ın kaybolmasının ardından aylarca süren bir arama çalışması gerçekleşmiş ve genç adam İstanbul'da bir metruk binada ölü olarak bulunmuştu. Olayın ardından aile içindeki gerilimler gündeme gelirken şimdi ise Rabia Aydın'ın yeni bir evlilik yapması ve ortaya çıkan düğün görüntüleri çok konuşuluyor. Rabia Aydın'ın yeniden evlendiği görüntüler gündem oldu. Edinilen bilgilere göre Rabia Aydın kısa süre önce Fatih Aydın'ın babası Mahmut Aydın'dan tek celsede boşanmıştı. Boşanmanın ardından sessizliğini koruyan Rabia Aydın geçtiğimiz hafta sonu yapılan sade bir törenle hayatını yeni sevgilisiyle birleştirdiği düğüne ait görüntüleri sosyal medyada yayılması ile olayın yankıları bir anda büyüdü. Düğünde Rabia Aydın'ın oldukça neşeli olduğu gelinlik giydiği ve eşiyle birlikte müzik eşliğinde dans ettiği anlar sosyal medyada hızla yayıldı. Görüntülerin yayılmasının ardından sosyal medya ikiye bölündü. Bir kesim Rabia Aydın'ın evladının toprağa verdiği çok olmamışken düğün yapmakla eleştirirken bir diğer kesim ise herkese kendi hayatını yaşama hakkı var yorumunu yaptı. Ancak özellikle Fatih Aydın'ın ölümü ile ilgili soru işaretlerinin hala giderilmiş olmaması ve bu evliliğe dair tepkilerin artmasına neden olduğu düğün görüntülerindeki detaylar dikkat çektiği görüntülerdeki Rabia Aydın'ın yanında yer alan kişinin daha önce de adı dolaylı olarak Fatih Aydın dosyasına gelen bir şahıs olması gözlerden kaçmadı. Düğün videosunun bir bölümünde Rabia Aydın'ın yeniden başlamayı seçtim dediği duyuluyor. Bu ifadelerin ardından birçok kullanıcı Fatih için mücadele vermeyen bir annenin şimdi yeni bir hayat kurması kabul edilemez yorumunu yaptı. Mahmut Aydın benim evladım toprakta, bazıları ise eğlencede. Fatih Aydın'ın babası Mahmut Aydın ise konuyla ilgili ilk kez konuştu. Kısa ama sert bir açıklama yapan Mahmut Aydın'ın benim evladım daha mezarında bile yalnızken bazıları şarkılarla eğleniyor. Takdiri kamuoyuna bırakıyorum. Ben her gün mezarına gidip dua etmeye devam edeceğim dedi. Bu sözleri sosyal medyada çok sayıda kişi tarafından destek gördü. Fatih Aydın olayının uzun süre programında işleyen televizyon sunucusu Esra Erol ise düğün görüntülerinin yayılmasıyla birlikte canlı yayında bir değerlendirme yaptı. Esra Erol evladını kaybeden bir annenin yeniden evlenmesi elbette hakkıdır ama zamanlama ve dönüşüm şu andaki durumla buna müsait değil ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.